İlk ziyaret edeceğim yer Uşak iline bağlı bir antik kent. Ulubey ilçesinde yer alıyor Uşak'ın. Yol üstü diye bir uğrayıp görmek istedim. Daha önce de listemde olan bir yerde, yani o taraflara gidersem bir bakayım demiştim. Önemli bir tarihi kent. Bakalım nasıl bir yer. Fotoğraf ve videolardan sonra, sosyal medyanın etkisinden sonra bir de kendi gözlerimizle görelim. Şu an Haziran ayındayız. Haziran ayının bugün on dördü. Bizim Sivas'a göre ekin işleri daha erken başlamış. Çoğu tarla biçilmiş, hasatı yapılmış. Zaten yolda da bir iki kere biçerdövere denk geldim. Çoğu traktörcü de buğdayları yüklemiş. Ya satmaya ya artık eve saklamaya götürüyor. Orasını bilemiyorum ama bir hummalı çalışma var yani. Ve antik kent soldan diyor. Blaundus. Okunuşuna bakarız. Müze kartımın da son kullanma tarihine iki hafta falan var. Çok güzel zamanlama oldu. Şimdi burası bir antik kent. İnince bahsederim tarihinden, e, öneminden ve buradan sonra da Ulubey Kanyonu var hemen yakınlarda. on beş dakika yirmi dakika mesafesi var sanırım. Oraya gideceğim. Zaten gelirken e, buralara yaklaşınca insan fark ediyor burada bir kanyon olduğunu. Çünkü coğrafya e, hissettiriyor sana bunu ya. Bazı yerler böyle ufaktan zaten kanyonvari. Ama kanyon dönünce dediğim gibi antik kente bir bakacağız. Bu gezimde pek antik kent ziyareti olmayacaktı. İlk gün yol üstü diye buraya bir uğrayayım dedim. Hatta galiba ee, iki antik kent gezeceğim. Biri bura. Bir tane vardı aklımda. O, o ikinciyi de gezer miyim bilmiyorum. Antalya'nın yaylalarında falan denk gelirsem belki uğrarım oraya ufak. Ufak bir antik kent. Ee, bir de buraya uğrayacağız işte. Buraya da son anda karar verdim zaten. Baktım yakında var. Uğramadan gitmeyelim dedim. Ve geldik.
Edremit'ten çıktım yola. Yaklaşık dört saatlik bir yolculuğun ardından. Şu anda varmışım. Uyarı falan var. Ne diyor? Tabiat var. Ha, İnşaat mişat sağa sola bir şey yapman diyor. Bu benimle alakalı değil, ben görüp gideceğim. Antik kente şu anda giriş yapmış bulunmaktayım. Okunuşunu da öğrendim. Okunuşu Blaundas'mış. Blaundas. Uşak Blaundus Antik Kenti. Şimdi gezmeye başlayalım. Şimdi burayla alakalı size ben biraz bilgi vereyim. Güneş kremi falan da sürdüm bayağı. Güneş var. Normalde de yapmam böyle şeyler ama ilk günden çok yanmayalım. Biraz burada inşaat inşaat da var, şantiye. Artık etrafını düzenliyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Gelelim Blaundus Antik Kenti'ne. Burası dediğim gibi Türkiye'nin Uşak iline bağlı Sivaslı ilçesinin yakınında. Ee, tam olarak Ulubey ilçesinin hatta. Milattan önce üçüncü yüzyılda yapılmış burası. Büyük İskender'in ölümünden sonra Anadolu'ya gelen Makedonlar tarafından kurulmuş. Yani coğrafya güzel. Bir taraf çok kuraktı böyle, gelirken sonra etraf yeşillenmeye başladı. Ve aklın yolu bir demişler. Yeşilliği gören hemen antik kenti kurmuş. Burada bir anıtsal mezarımız var. Su kemerlerimiz var. Yani tam olarak ne işe yarıyor bilemiyorum ama su kemerleriymiş buralar. Milattan önce üçüncü yüzyıl. Az bir zaman dilimi değil, ta o zamandan bu zamana kalmış. Tabi restorasyonlar olmazsa olmaz. Antik kentlerimizin nerede gitsem denk geliyorum. Su kemerlerinin restorasyonu. Blaundus Antik Kenti'nin giriş kapısı da burası. Geliyorsanız bu kuzey kapısından giriyorsunuz. Ve asıl e, kent burada. Uçurumun yamacına güzel bir manzara eşliğinde kurulmuş. Aşağıda da akarsu yatağı var ama kurumuş. Muhtemelen önceden buradan su da akıyordu. Geldiler gördüler, o dediler aşağıda su da var. Çamaşırlar yıkarız. Buraya kuralım dediler şehri. Ama tabii şimdi su yok.
Bu görmüş olduğunuz yerde kamu yapısı isimli bir yer. Buraya kamu yapısı deniyormuş. Burada toplantılar, mahkemeler, ticaret micaret konuşuluyor, yapılıyor falan filan. Böyle bir yer. Ve şu an üst üste şekilli konmuş taş olarak görebilirsiniz ama yaklaşık iki bin beş yüz yıl önceye ait bir tarih, tarihi geçmişe sahip. Ve burada dediğim gibi ticaret, micaret, toplantı vesaire yapılıyor. Yani Roma döneminde bu tarz yapılar var ama bu şekilde değil, pek görmedim. Yani daha önce birçok antik kentte de vardı ama etrafı çevreli, oturma alanları olan yer oluyor veya daha değişik oluyor. Yani burası bir simgesel bir yer gibi yani. Hani, ha şu taşların oraya gidin orada konuşak der gibi yer yapmışlar. Gerçi belki de zamanında vardı yani oturacak yer, bilmiyoruz ya. Ben öyle cahil cahil konuşuyorum. Siz bana bakmayın yani. Yazın, araştırın. Detayına bakın. Ben öyle kaba taslak gördüğümü aktarıyorum size. Belgesel değil bu yani. Sonra benden aldığınız bilgileri satmaya çalışmayın. Arada yanlış çıkabilir. Yanlış değil de eksik çıkabilir yani. Ve Ulubey Kanyon da dediğim gibi yakın. Karşılarda çok güzel orman. Kanyon buradan zaten başlamış ufaktan. Şu aşağısı da biraz böyle peri bacalarını andırıyor. Yani videoda ne kadar belli bilmiyorum ama. Hemen karşıda da bir köy var ha. Yani düşünsene ya, köy şurada köyün. Ve köyün hemen karşısı yaklaşık iki bin beş yüz yıllık bir başka bir köy diyelim yani. Hatta kent, köy demeyelim de şimdi Romalılar ayıp olmasın. Antik kentin karşısında oturuyorlar ya. Şu aşağıdaki su da e, kurumamış olsa mükemmel olurmuş yani. Zaten manzara çok güzel de yine de bir de su aksaymış burası enfes olurmuş. Şimdi burada kamu yapısı denen yerleri fotoğraflayıp Ulubey Kanyonu'na doğru devam edelim.
Evet, ne diyorduk? Yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Blaundus Antik Kenti gezildi. Ulubey Kanyonu gezildi. Şimdi Ulubey Kanyonu'nun kenarından, biraz da içinden bile diyebiliriz, gezerek bu güzel virajlı yollarda. Şarj niye olmadı? Dur bakayım. Heh, tamam. Oluyor mu şarj? Oluyor. Evet, bu güzel yollarda gezerek Clandras Köprüsü'ne gidiyoruz. Herhalde öyle okunuyor. Yarım saatlik bir yolum var. Bugün Isparta'ya giderim bir ihtimal diye düşünüyordum ama şu an o ihtimal biraz ortadan kalkıyor. Çünkü saat kaç? Lan bu bileklik nereye gitmiş? Saat on sekiz on beş. Burada da böyle bir ufak mağaracık var. Isparta bugün zor. Son gezeceğim bir yer kaldı. Clandras Köprüsü. Oraya da gidip bir gezip bir çay içip mekanda. Ondan sonra ya Isparta'ya gitme ihtimalini tekrar konuşacağız. Ya da oralarda bir yerde yakınlarda otel falan bulursam kalacağım. Müthiş bir manzara ya. Şuraya baksanıza.
Otobandan sonra var ya ilaç gibi geldi, ilaç. Benim bir arkadaş vardı köyde. Namı de <laughs> namı diyorum ya. Namı değer Falcon. Şeytan da derler. Gerçek ismi Mustafa'dır. Şeytanlığını görmedim. Falcon iyi yine. Falcon iyi lakap. Neyse. Bununla biz İstanbul'a geldik. Geziyoruz. Üsküdar'a gidiyoruz. Kanka diyor burası Kadıköy değil mi? Yok kanka diyorum burası Üsküdar. Eminönü'ne gidiyoruz. Diyor ki kanka burası Kadıköy değil mi? Kanka diyorum burası Kadıköy değil. Sonra Çamlıca'ya çıktı. Oradan manzaraya bakıyor. Oo manzara güzelmiş kanka burası Kadıköy değil mi diyor. La oğlum yok diyorum ya aşağısı Üsküdar'da. Burası da Çamlıca yine Üsküdar diyor. He tamam diyor. Sonra biz buna Kadıköy'e gittik. Geziyor hiç konuşmuyor. Mustafa dedim Falcon. He diyor. He değil. Efendim diyeceğim dedim. Yok bunu attım öyle bir şey demedim. Köylüyüz sonuçta he hu diye konuşuyoruz. Sonra dedim ki bak yiğidim burası Kadıköy işte. He dedi bir aydınlanma geldi bizim Falcon'a. Hayır bir de sonra bir duydum ki Kadıköy'de doğ şey Kadıköy diyorum Dudullu'da doğmuş. Lan sen İstanbul'da doğdun. Kadıköy'ü bilirsin en azından ya. Öyle yani bu da öyle yani Falcon. Falcon'a buradan selamlar. Benim az çıraklığımı yapmadı. Ona işi öğrettim öğrettim. Sonra dedim ki sen çırak olarak kalmaya mecbursun. Bu kadar yani kapasite bu kadar. Git dedim dön köye. Çiftçilik yap dedim. O da gitti zaten. Ben dedim diye değil ama gidesi varmış. Öf be yola bak asfalt Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Güzel asfalt gibisi yok ha. Güzel kızı görmüş kadar etkileniyorum bak. O kadar. Sadece güzel kız namahrem. Bu bize helal ya Rabbi yola bak. Oğlum çok iyi ya. Kanalların arasındaki yola bak. Amerika'da sanki. Avrupa'da mıyız oğlum? Burası taş olacak, çukur olacak, yola su akacak, çamur olacak. Ey maşallah.
Motorcular buraya gelin, motorcular çok iyi. Ulan Veysel abi sağa gel dedim ya. Ben elli ile şurada iki gazlardım. Abi çocuğu bırakma, çocuğu bırakma. Bu ne lan, bitmeyen viraj yapmışlar. Ulan uşak, ulan uşak, madem böyle şeylerin vardı. Niye söylemiyorsun lan? Torosçu amca, seni virajda sollamayayım. Belamızı bulmayalım. Hero! Sattım seni, bende de vardı da. Çok bozuldun be. Sağa yat, sola yat. Hop keskin. Şimdi bir daha sağa. Abi virajlar çok iyi ya. Asfalt kalitesi güzel oldu mu var ya. Keşke bir de motor yüklü olmasa. Anam, aha ayağım sürttü. Oğlum çok iyi değil mi ya? Çok iyi değil mi? Cevap verin ya. Köy de çok güzel lan. Asfalt güzel, manzara güzel, köy güzel. Bir de yemyeşil ha. otuz. Köy içi. Eller yukarı. Tamam. Sakinim, sakinim. Yavaşlıyorum. Çoluk çocuk var. Kendime mukayyet olmam lazım. Yine kendimi kaybettim ya. Hoppala, tombala. Buradan döneceğiz. Kaydımız devam ediyor. Değerli izleyiciler, Uşak güzelmiş ya. Yani iki üç gün Uşak'a detaylı gelip gezebilir. Motorcular için konuşuyorum. Diğerleri de gezebilir ama motorcular için iki gün, üç gün gelip kalabilir. Güzel gezebilir. Birkaç yeri var. Oralara giderken yollar güzel. Oraları görebilirsiniz. İstanbul'da da aşırı uzak bir yer değil.
Güzel bir rota olabilir yani. Özellikle çok bilindik rotaları falan bitirdiyseniz bir Uşak yapın. Uşak'tan giderken Kütahya'da Aizanoi Antik Kenti var. Orada çok güzel. Orayı görün. Domaniç ormanlarından İnegöl'e doğru inin o muhteşem manzaralı yollarda. Daha ne olsun size fıstık gibi tavsiye verdim ya. Az dilim dönse anlatabilsem, becerebilsem ne rota oluşturur, ne rota size tarif ederim var ya, rotalar yani sadece bura değil. Çok güzel yerler var da işte. Becerip de anlatamıyoruz. Bu arada saatte altı buçuk civarı. Dolayısıyla Isparta işi benim hala olabilir ama karanlıkta sürmek istemiyorum etrafı görmek için. Biraz zora girecek gibi. Yakınlarda bir kalacak yer bulsam iyi olur. Burada bir giriş var. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Para vereceğiz sana herhalde. Verelim abi. Buraya kaça kadar açık abi?
Sabaha kadar.
Sabaha kadar açık he.
Açık burası.
Eyvallah. Şöyle vereyim.
Güzel kardeşim.
Kolay gelsin abi. Allah'a emanet ol, hayırlı işler. Evet. Geldik be dostlar. Bir şey kalmadı. Bir dakika diyor navigasyonu kapatalım artık. Ne kadar sinek ya. Birden gözüme doldu. Böyle sağda bir piknik yeri var. Restoran falan var. Burada da bir ev var. Evet arkadaşlar, saçım çok bozuk biliyorum ama yapacak bir şey yok. Zaten beni görmeyeceksiniz. Güzel bir yere göreceksiniz. Uşak beni çok şaşırttı ya. Şimdi Clandras Köprüsü diye bir yere geldim. Şurada havuz falan var. Girebiliyorsun. Kafe mafe var. Restoran. Piknik alanları. Şöyle bir var. Buraya aldanmayın. Şimdi ben sizi nereye götürüyorum bakın. Çok iyi değil mi? Hadi bak. Yavaş yavaş.